Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda antika fiyatlarına göz atacağız. Burada 200 gram bir ibrik var, 550 lira, Ankara Çankaya İncesu Mahallesi'nde. İlan tarihi 24 Ekim 2025. İlan no'da yukarıda yazmakta. Sahibinden.com'dan diğer ayrıntıları göz atabilirsiniz. Antika sevenler için bence güzel bir malzeme. Yani bunun şu anki otomasyonla yapılan, yani fabrikayla yapılan malzemeler alsanız o bile 550'yi geçer. Bunun tarihi olması ve elden büyük olması ve 550 lira olması beni şaşırttı. Gayet ucuz, makul bir fiyat diye düşünüyorum. Şimdi geçiyoruz dikiş makinesine, 2100 lira. İlan tarihi 24 Ekim 2025, yani yeni. Dikiş makinesinin fotoğrafları bu şekilde. Buralarda kimler kimlerin nelerini dikmiştir. Vay be, zaman bu şekilde akıp gitmekte arkadaşlar. Onun için namaza başlamalısınız. Şimdi geçiyoruz saat koleksiyonuna. Bu saat koleksiyonu 275 bin lira. Trabzon Ortahisar'da bulunmakta. Gördüğün gibi saat farklı farklı. Bu tarz eşyaları alırken hevesiniz var ama bu işlerden anlamıyorsanız yanınızda bilir kişi götürmeniz şart arkadaşlar. Yoksa dolandırılma ihtimaliniz çok çok yüksek. Aklınızda olsun. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.